İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Bir de İzmir Marşı'ndan sonra bir de üstte İstiklal Marşı güzel giderdi. Aynen. Hadi.
Aşkım.
Canım.
Kapa gözlerini, sana bir sürprizim var.
Neymiş? Ne?
Gözüküyor. Ha dur, ben gözükmüyorum. Şöyle. Şöyle. Bir de İstiklal Marşı. Tam gider bak. Burada videoyu şey için yaptım. Ezberlemeye mecbur kardeşlerimiz yaptım. Ben biliyorum İstiklal Marşı'nı, İzmir Marşı da bildiğim için size güzel örnek olmak istedim ben. Bu videoyu yapmadım. Bir gözüm korkutucu diyorum. Ben bile kendimden korktum lan. Hadi açıyorum. Bu arada unutmayın, bakın unutmayın. <laughs> Okulda hoca size söyler ama ana sınıftakiler. İsterseniz ezberleyin, istemezseniz ezberleyin. Bana ne lan? Ana sınıftakiler. Eğer birler de ezberliyorsa güzel olur. İkiler biliyordu zaten. Ana sınıfları ve birler daha yeni İstiklal Marşı'na geçecekler. Bu videoyu izleyerek daha rahat İstiklal Marşı'na alışmış olurlar. Ve bu arada ana sınıftakiler de öğreniyorsa unutmasınlar. İstiklal Marşı bitene kadar, bir dakika bedenimi göstereyim. Şöyle böyle dimdik durulur. Siz de böyle durmayın ha.
Böyle durmayın. Siz daha düzgün durun. Bir de İstiklal Marşı'na şapka takılmaz. Unutmayın. İstiklal Marşı'nda şapka takılmaz. <coughs> Bilsinler bunu da. İstiklal Marşı'nda hiçbir zaman şapka takılmaz. Bir bahane uyduruyormuşum şimdi. Diyormuşum. Atatürk hiç şapka takmadığı için şapka takılmaz. Bu arada siz böyle yapmayın. Şapka takmayın. Şapka takmayın çünkü İstiklal Marşı'nın kuralıdır. Hoca size söyler, uyarır. Ben de bir tekrarlamış oldum. İzmir Marşı'nı bir daha dinleyek. Çok sevdim. İzmir Marşı. İzmir. Bu arada andımız. Andımız. Bir de andımızı tekrarlayak. Andımızı ben de biliyorum. Andımız. Büyük harflerle. Ülküm. Söylüyorum.
Türk'üm. Doğruyum.
Doğruyum.
Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden. Özümden. Çok sevmektir. Çok sevmektir. Ülküm. Ülküm. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk. Ey büyük Atatürk. Açtığın yolda. Açtığın yolda. Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe. Durmadan yürüyeceğime. Durmadan yürüyeceğime. And içerim. And içerim. Varlığım. Varlığım. Türk varlığına. Türk varlığına. Armağan olsun. Armağan olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Aşağısında şey söyleyeyim mi? Ne mutlu Türk'üm diyene. Bunu da kim yapmış söyleyeyim. Murat Almislar. Murat Almislar. Daha dinleyelim mi, o çok iyi. Hadi aç. Reklama girdim.
Ne mutlu
Türk'üm diyene. Orada da sonra ünlem işareti oldu söyleyeyim. Ve.